Günün ilk ışıklarıyla uyanırken doğa, Tellioğlu'nda insanın emeği toprağın bereketine eklenir. Olgunlaşan başaklar özenle işlenerek ekmeğimizin unu, soframızın lezzeti olur. Topraktan fışkıran nice nebatat hayvanımızın yemi olur. Gün, bilgi ve tekniğin üretime dönüştüğü meyve bahçelerinde bereket olur. Tellioğlu soğuk hava tesisleri yıl boyu sağlık ve kaliteyle saklar toprağın verdiklerini. Toprağın sadece üstündekileri değil, altındakileri de emekle birleştirir Tellioğlu mermer tesisleri. Gün, Tellioğlu akaryakıtta enerji olur, kavuşmak olur. Güzel ve bereketli bir günün her anında Tellioğlu Değirmen Restoran'da sevdiklerinizle mutlu bir sofra olur. Sizin için güzel bir Tellioğlu anı olabilmek bizim için de mutluluk olur.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek vereceğini söyleyen 23 kişilik Balkan Heyeti Ayvalık'a bağlı Küçükköy beldesine geldi. Ayvalık Belediye Başkan Yardımcısı Figen Güren ve eşi Ayvalık Belediyesi'nin CHP'li Belediye Meclis Üyesi Fahri Güren tarafından karşılanan heyet, Küçükköy Meydanı'nda vatandaşlarla sohbet etti.
Evet, Profesör Bilal Hasanović. Evo, dignu ruku.
23 kişilik heyet, eski Bosna Hersek Başbakanı İsmet Kasımogiç'in yanı sıra Kosova, Makedonya, Karadağ ve Bosna Hersek'ten akademisyenler, milletvekilleri, siyasetçiler, yazarlar ve eski bakanlardan oluşuyor.
Makedonya'dan, bizim Karadağ'dan, Ustanik olan.
Balkanlardan gelen grubun başkanı ve kanaat önderi Hacı İlyas yaptığı konuşmada 10 Ağustos'ta Erdoğan'a oy atmalarını istedi.
Na svim predizbornim kampanjama.
Bütün her tarafı gezmiş. Nerede varsa bir Müslüman memleketi şeyi ziyaret etmek istemiş. Amacı oymuş. Yani duymuş, gelmiş. 20 seneden fazla başbakanla görüşüyormuş, tanışıyorlarmış. Nijerya'da Tayyip Erdoğan başkanımız Türkiye'yi temsil etmiş. Beyefendi de Bosna'yı.
Öte yandan Recep Tayyip Erdoğan'a destek isteyen heyet Ayvalık'tan sonra Gömeç, Edremit Körfezi, Çanakkale, Tekirdağ, Edirne ve İstanbul'da Balkan göçmeni vatandaşlarla bir araya gelecek.
Kosova'dan, Saraybosna'dan, Karadağ'dan bazı misafirlerimiz var. Onları ağırlıyoruz. Burada eski Kosova Başbakanı, çok değerli akademisyenler, Kosova Belediye Başkanı, Karadağ Milletvekili ve Meclis Başkanı, Çok üst düzey bürokratlar var. Yaklaşık 23 kişiden oluşan üst düzey bürokrat var. Bu kültüre ait bu bölgemizde bulunan her yeri tek tek geziyoruz. Onlarla bu misafirlerimizi kaynaştırıyoruz. Bu şekilde görevimizi tamamlayacağız.
Tek Allah'ımız var, Muhammed Resulullah Peygamberimiz. Geldik biz ziyaret etmek sizi, biraz muhabbet etmek. İnşallah siz de bize gelirsiniz. İnşallah. 17 milyon bizim göçmen var burada. 17 milyon. Almanların kadın Merkel'i biliyorsunuz. Başbakan biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyorum. Çıldırıyor. Eyvah! Kayma gidiyor Türkiye. E sen de yap havalar, ben yapamam. E ne karışıyorsun bizim evimize? Türkiye yapıyor. Tayyip Erdoğan yapıyor. Yok yapma. Yok yapacağız, yapacağız.